Canım benim.
<laughs> Evet, saat gecenin on biri olsa da Asya şapkasını taktı.
Teşekkür ederim. Sağ ol aşkım, sağ ol. Amin.
Çünkü
Amin.
Hı.
Amin canım.
çantamı koymak istemiyorum.
Ay.
Şimdi annem Onur işten gelirken anneme uğradı.
Tamam tamam, merak etme, merak etme.
Annem sağ olsun bize çok güzel yolluk poğaçalar yapmış.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi hoşça kal. Sen de yavrum, görüşürüz.
Allah'ım.
Sağ ol.
Baksanıza şunların şekillerine, şu kollarına. Ah çok güzel.
Her zamanki gibi kalabalık.
Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Daha Kartal da uyumuyor. Onu da en son ana yine de bilerek de bıraktım ki ee, en, yani fazlasını arabada uyusun diye. Babasının peşinden koşuyor. Öyle yani işte son hazırlıklarımız, toparlanıyoruz. Çıkacağız. Evet. Saat on iki buçuk falan ve biz çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hı? Yok. Son şöyle bir ıvır zıvır çantamız var. Arabaya koyulacak. Ops, terliğimi bulamadım. Haydi bakalım. Aa, dur. Doğalgaz kombiyi kapatacaktım. Kapatsam mı? Yok, normal açık, bir şey olmaz. Şeyin, ocağın gazını kestim. Buradan da gazı kesebilir miyim? Boyum yeterse asıl buradan gazı keseyim ben. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbim. Evimiz, barkımız sana emanet. Bu da tamam. Bakayım. Evet, boyum yetişmiyor, çok güzel. Allah korusun, bir şey olmaz inşallah da. İniyorum. Her şeyimizi yerleştirdik. Önceden Onur'la Kartal'ı da uyutmadık bilerek. Şimdi arabada güzelce uyusun diye. Kapıyı açalım. Kapansın. Bazen kapanmıyor. Efendim? Evet, yola çıktık hayırlısıyla inşallah. Sağ salim, kazasız belasız varalım. Ee, nasıl gideceğiz? Evet, e, Osman Gazi Köprüsü'nden gideceğiz. En hızlı şekilde çünkü oradan gidiliyor. Şöyle görünüyor mu? Asya'm orada görünmüyor ama Kartal'ın yanında yatak yaptık. Çünkü bilerek onun uyuyacağı saati ayarladık. Hem gece yolculuğu e, yapmış olacağız ki Kartal uyuyor olsun ve yolda e, rahat gidelim diye.
Ondan sonra Osman Gazi'den gideceğiz. İlk defa geçeceğiz oradan, bakalım. Asya çok uykusu geldi anneciğim.
Evet ama cam kapandı diye.
Şimdi biz e, yola bakma bilmem ne derken zaten ben önde oturuyorum. Asya şimdi Kartal da uyur, Asya da uyur inşallah. Çünkü saat on iki buçuk civarı. Uyku saatleri zaten çoktan geçti. Ah öyle yani, heyecanlı mısın Onur?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ben daha değilim. Ben sabah heyecanlı olacağım. Ne oldu paşam? Hadi e, e annem. Hadi canım. Tam uyuyordu Kartal evde kucağımda, indirdim. Hadi dedim, baban gidiyor dedim, anında uykulu gözlerle bastığı yere e, koştu babasının yanına. Bakalım. Çıktık yola, yollar bomboş, çok güzel. Ee, çok tuhaf bir köprü trafiği vardı ve yarım saattir köprüye gelemedik. Normalde on dakikada gelebileceğimiz bir yol. Yarım saattir daha köprünün başını yeni görüyoruz. Bu saatte bu trafik, vallahi şaşırdım. Yan taraf çok güzel akıyor ama
Biz akamıyoruz.
biz akamıyoruz, duruyoruz.
Birazdan.
Gerçekten yani saat bir şu anda, çok şaşırtıcı.
Şimdi birazdan köprüye çıktıktan sonra çünkü
Köprünün üstü de baksana Onur, çok hızlı gitmiyor.
hayır olur mu? Şimdi beş tane şerit var. beş tane şerit oradan düşün, orada üçe düşüyor, tamam mı? Bir anda böyle şurada şey yapıyor.
Ha, giriş, evet.
Ondan bak. Bak şu an görüyor musun? dört tane şerit var. bir, iki, üç, dört.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş daralıyor. Bir de bir öndeki biraz daha şey yapıyor.
Evet.
Hep yandakiler onun önüne geçiyor.
Evet evet, çok giriyorlar buraya, aynen.
Mesela gidebilir abi.
Giriyorlar.
İstese gidebilir.
Ama istemiyor demek ki.
Demek ki ya.
Demek ki manzaralı gidiyor.
Bak.
Hep de bak böyle olur ya, böyle trafik trafik sonra açılır aynen.
Gördün mü? Yani Allah'ın izniyle inşallah. Bundan sonra da gidiyoruz.
Köprüye vardık çok şükür. Tam yarım saatte Osman Gazi Köprüsü'ne geldik. Şimdi bu köprüden ilk defa geçeceğiz. Çok pahalı bir köprü. <laughs> Biri diyor şu kadar, biri diyor bu kadar. Dedik ki en son artık geçince göreceğiz. Şimdi buradan çok güzel görünüyor gerçekten. Bu köprünün şeyi de İstanbul'dan İzmir'e hızlı bir şekilde geçiş. Şimdi giriyoruz.
Ve geldik.
Evet, meşhur köprümüze gelmiş bulunuyoruz.
Evet. Bas bas paraları köprüye.
Evet.
Haydi bakalım bismillah. Bunun ucu işte Bursa'dan bu karşıya geçip de artık Bursa'dan çıkıp sonra İzmir'e doğru e, kısaltılmış yolla gidiyor. Evet, ilk çıkıştan çıkıyoruz. Bakalım.
Kaç para alacak bakıyoruz.
Bakacağız. Ama tabii bu ilk şey e, bir, bir kere daha olacak değil mi?
Osman Gazi. Bu Osman Gazi yüz kırk yedi.
yüz kırk yedi lira buradan alıyor, evet. Ne güzel görev bak Onur. Burada duruyor. Arabalara geri gel ileri git diyor. Nasıl? Aa, bak bayan da var, ne güzel. Burada içeride personel yok. Herhalde onlar aracın okuma yerini ayarlıyorlar değil mi? Şurada yazıyor ama bulanık görünüyor şu anda. Ee, niye bize şey inmedi?
Vallahi bizi devam etti bizi de.
Allah Allah.
Okudu Seda bizim Y G S.
Onunkini okumadı bence.
Bizimkini okudu. Allah'a şükür.
O yüzden. Ha bak burada da polis arabaları bekliyor. Ee, az önce ben köprünün Bursa'dan çıktığını söyledim ama değil. Yalova'dan çıkıyor köprü. Yanlış söyledim. Şimdi Bursa'ya geldik. Bir saat sürmedi değil mi Onur? Ondan sonra şimdi buradan da çıkıyoruz. Şimdi buradan da bir ücret çekecek. Onur Nescafe içiyor. Enerji içeceği içti. Bir de böyle bir soğuk Nescafe içiyor. Uykusu gelmesin diye. Bakalım.
kırk sekiz lira.
Aa,
Ama böyle işte.
kırk sekiz lira bir para çekti buradan da. yüz kırk yedi değil mi? Köprüden kaç para çekiyor acaba Onur normal İstanbul'daki?
İşte bunların hepsine bakarız ya da işte hepsine.
Evet. Bakalım ne kadara denk gelecek, hem de onu görmüş olacağız.
Geçtik. Kaç para olduğunu görmedik. Bir gişeden daha geçtik.
Bursa'nın çıkışı burası.
Bursa'dan çıkmış olduk, evet.
Aynen.
Şimdi Susurluk tarafındayız.
Evet.
Onur bir elini yüzünü yıkayacak. Bir açılalım şöyle biraz.
Gerçekten bir acılık.
Bakalım. Onur. Ha. Onur tuvalete gitti. Böyle hediyelik eşyaların olduğu ve aynı zamanda yiyecek içeceğin olduğu koskocaman bir market. Ha, kestane şekeri var. Susurluk'tayız. Yani Susurluk tarafında. Süt reçeli. İyi ki arabadan indik. Dedim ki iyi ki dedim çocuklar inmedi. Uyuyorlar onlar. Ondan sonra çok serin. Ondan sonra burayı görünce gerçekten dedim iyi ki inmemişler.
Susurluk'tayız.
Evet. Susurluk'tayız ama ayran içmedik, tost yemedik.
İçmedik. Yemedik çünkü uykumuz gelmesin dedik. Ayran içince uyku.
<laughs> Evet, evet zaten sorunumuz uyku. İndik şimdi. Şöyle biraz bacaklarımızı hem hareket ettiriyoruz. Çocuklar yatıyor. Ee, iyi geldik ama ya. Değil mi? E, gece yolculuğu gündüzden daha iyi gibi.
Yani.
Böyle biraz daha e, şey sanki nasıl diyeyim?
Ne?
Gündüz böyle daha sıkıcı oluyor yani. Hadi bitsin hadi bitsin mi oluyor? Ya da bilmiyorum, benim için böyle arada bir uyukladım, belki de ondandır. Bana daha hızlı geçti <laughs> yani, sana öyle geçmemiş olabilir ama ama tabii ki e, Osman Gazi Köprüsü'nün herhalde Onur büyük etkisi vardır.
Tabii ki.
Değil mi?
Parayı veriyorsun ama.
Evet. Aa, günaydın. Asya geldi.
Ne oldu?
Yani.
Gelin kartalsız selfie.
Şimdi düzelttim.
Sen eğilmene gerek yok, Onur çekeceğim. Hah, çekiyorum.
Yes.
Boynumda bandalan var.
Olsun annem. Sen her halinle güzelsin.
Gerçekten.
Hmm.
Ay ne güzel park varmış burada. Şöyle soğuğu nerede?
Aa ne güzel. Üşüdün ama değil mi? Bence çok serin dışarısı.
Yani.
Biraz
Bayağı serin yani şu an.
Şoka uğradım. Ayağını görüyorum. Bak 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 ne yapıyor.
Kımıldanıyor mu?
Ya bir döndü böyle üç yüz altmış döndü biliyor musun az önce?
Seni mi de, sana mı tekmeledi?
Evet.
<laughs>
Haydi bakalım.
Hadi tamam mıyız?
Aha.
Biraz daha.
Ah.
Aha ayağını kaldırmış vallahi havada ayağı. Değil mi? O eli mi ayağı mı?
Nerede? Hadi gel ben.
Ne annem? İçeriye mi girelim? Onur dur, arabayı kilit ama yok ben bırakamam çocuğu uyanırsa.
Ha, başka gerek var mı?
Dur kızım sen.
Aa, ben gelmiyorum. İçeriye bir turluyorlar. Onun da bacakları açılsın. Böyle yerleri ben çok severim ya. Eskiden böyle e, annemlerle şeye giderken, Erzincan'a giderken, eskiden değil mi? Çok eskiden böyle ben e, şey evli falan bile değildim yani, o kadar eskiden. E, böyle yerlerde durmayı falan böyle çok severdim. Hani durursun böyle oturursun bir şeyler yersin falan. Ama şu anda çok soğuk yani bayağı bu havada. Burası feci serin. Ben oturayım arabaya. Niye boş yere üşüyeyim değil mi ama? Allah Allah çok fena kımıldanıyor. Düşmesin. Görünüyor mu? Görünmüyor. Oturayım şöyle. Bindik. Ayaklara bak. Uyuyor uyuyor tamam. Oh. Bakalım yolculuk. Devam. Sonra görüşürüz. Nerede yazıyor? Ha, İzmir. Evet. İzmir'e geldik. Ee, yine H G S bakalım. Bu sefer kaç para çekecek? Bir uyudum, bir uyandım.
yüz yetmiş bir.
Ah, asıl buradan çekiyor işte. yüz yetmiş bir lira. Hava ağrıyor. Güneş doğacak birazdan. Bizim bir herhalde üç saatlik falan yolumuz kaldı inşallah.
Bacım yapacağım. Bir şey diyeceğim, saat kaç Seda şu anda?
Altı çeyrek.
Altı çeyrek.
Hı?
Ya bir saat, beş saatte buraya gelmişim hala laf söylüyorsun mesela.
Yani.
Anladın mı?
Şuna bak, hiç şey, şey yapmıyor ha.
Yapmaz. Aslı sen de öylesin babam.
Doğru.
İnan bana sen de öylesin bak. Burası güvercin.
Evet, Bodrum'a geldik. Şimdi o meşhur beyaz tep- evleri tepeden göreceğiz. Yani Bodrum'un girişini. Bu arada Kartal da tam saatinde uyandı. Yani her gün evde nasıl sekize doğru uyanıyorsa bugün de uyandı canım benim.
Ih. Hani çeksene. Bir dakika dur. Rabbim adaletin bu kadar mı? Ağzını yediğim. Kadar mı? Ay Kartal.
Göster. Bodrum Kalesi.
Hı hı.
Ay. Ay çok
Ve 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 Bodrum
Beyaz evler.
merkezdeyiz. Haydi bakalım. Aynen. O güzel atır.
Ay nasıl çekeceğim, çekemiyorum.
Ah, otelimize geldik çok şükür. Evet. Şimdi daha bavullarımızı falan almadık. Bir kaydımızı kuyduğumuzu yaptıralım. Bir de giriş saatinden tabii ki erken geldik. Şöyle, burası da karşı tarafı otelin.
Bir, iki, üç. Hop.
Aa, buranın şeyi değişmiş.
Evet, dedim ya sana ön, ön tarafı değişmiş.
Anne benden kaldı.
Resepsiyonu değişmiş.
Kaya var benim ya.
Şimdi odamızın hazırlanmasını beklerken kahvaltıya bizi davet ettiler. Çok ısrar ettiler.
Evet.
Biz de gidelim dedik.
Evet, çünkü ısrarını kırmak istemedim.
<laughs> Evet, şimdi kahvaltıya iniyoruz. Biz kahvaltımızı ederken hem odamız hazırlanacak. Ee, hazırlanmasa bile biz yine de üstümüzü falan giyinip denize gireceğiz.
Evet.
Скажи мне, где рядом, я скажу.
Anne buraya bakalım mı?
Bakarız annem, gel. Evet, geldik ve plaj acayip kalabalık. Şöyle şu arkalarda maalesef yer bulduk ama biz daha e, girmiyoruz çünkü odamıza daha yerleşmedik. Ama çocukları giydirdik. Ay canlarım benim ya. Nasıl Asya su?
O bizim araba değil. Değil mi? Değil, değil. Ha, kusura bakma.
Bunların olabilir. Bak burada da var bir grup.
Hop su ağzına.
Aferin size ya. Ha? Gel bakayım. Şimdi odamıza çıkacağız. Terasta bekliyoruz. Odamızın anahtarını getirecekler. Burası böyle buranın terası. Bütün böyle otele ve plaja bakıyor. Evet, <laughs> Onur bizi beklerken <laughs> yatıyor. Evet, biz hazırlandık. Ay, nasıl bir kırmızı bu oda Asya. Biz hazırlandık şimdi. Ee, yemeğe ineceğiz. Bütün gün telefonlarımız yoktu çünkü şarjları artık bitti. Bitmişti tabii, yol boyunca da kullandık falan. Ee, derken <coughs> odaya giriş yaptığımızda işte telefonları e, şarja taktık, bıraktık falan. Ee, sahildeydik bütün gün. Geldik. Ee, banyolarımızı yaptık. Kartal'ı yıkadım önce, işte sonra Onur yıkandı derken. Anneciğim, anneciğim.
Size daha sonra odamızı göstereceğim. Odamız şu anda feci dağınık şekilde. Çünkü değişme durumu var. Yerleşmedik tam. Şöyle açayım şurayı. Odamızın manzarasını göstereyim. Baksana, ondan kaçıyorum. Kaçabilir miyim? Anında geldi. Bak bak bak. <laughs> Hadi onu da aç be. Hadi aç. Hadi. Açılmıyor. Gel tamam, gel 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 gel. Gel aşkım. Şöyle kapıdan çıkınca önünde masalar, masa sandalyeler var. Ve şöyle de bir terasımız var. Gel buraya. Elimde kartal var. Ne yapıyorsun anneciğim? Şimdi size buranın yemek salonunu göstereyim. Bütün gün tabii telefonumuz şarj olduğu için hiç gösteremedim. Şöyle başlıyor boylu boyunca. Şöyle şuradan içecek almakla başlıyor. Ve ne istiyorsanız şeylere söylüyorsunuz. Orada verenler var. Normalde tabii ki e, kendimiz alıyorduk daha önce ama Covid'den dolayı e, böyle yapmışlar. Hani orada bir kişi var, o veriyor. Ne isterseniz veriyor. Zaten görüyorsunuz orada ne olduğunu. Ama gerçekten yemekleri güzel, çok çeşitli, çok çok güzel yemekleri var. Böyle burası şöyle bir içinde süs havuzu olan şöyle bir salon. Bir de bunun dışında böyle burada şu anda çok görünmese de şöyle şu altta bir, bir büyük bir salon var. Kartal tabii ki burayı gördü ve daldı. Onur, sahneye koysana onu. Bakalım.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот вот такой вот дает.
Sahneye koysana, o durur mu acaba?
Kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pırr uçuverdi. Bir aslan miyav dedi. Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi.
Kartal, Kartal. Hadi kaldır. Anneciğim.
Yoksa inanmadın mı?
Duymuyor.
Yalandır.
Mı? Yoksa inanmadın mı? Bir aslan miyav dedi. Minik fare kükredi.
Anneciğim biz buradayız.
Fareden korktu kedi. Kedi pırr uçuverdi.
Kedi pır uçuverdi.
Bir aslan miyav dedi.
Hadi.
Minik fare kükredi. Fareden korktu kedi. Kedi pırr uçuverdi. Yalan mı? Tuhaf mı?
Loud, sound, громко! Во, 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 во! Еще раз, bir daha!
Hop. Gel oğlum Kartal. Kartal. Bak gel, kızıyorlar sana.
<laughs> Gel buraya.